Muazzez. Seni kaybetmeye dayanamam. Beni sensiz bırakma Muazzez. Muazzez aç gözlerini ne olur. Muazzez. Şükürler olsun. Şükürler olsun yaşıyorsun. Ben yanındayım. Bak buradayım. İyi olacaksın.
Sen kimsin?
Muazzez.
A- adımı nereden biliyorsun? Ne oldu bana?
Hatırlamıyor musun Muazzez? Beni, kazayı.
Kaza mı? N- ne kazası? Burası neresi? Babam nerede? Babama götür beni. Babam nerede? Babama gitmek istiyorum.
Sakin ol, sakin ol. Bak, sen bir kaza geçirdin. Sen bir kaza geçirdin ama her şey, her şey yoluna girecek. Ben yanındayım. Hadi gidelim.